Dondurma çubuğu yazmanız beni etkilemiyor arkadaşlar.
Kim yazdı lan onu?
Bırak yazsın.
Ya niye yazsın abi ya? Niye yazıyor öyle bir şey?
Siktir et.
Dün bu arada yemek yediğimiz yerde biraz tetikledim ben onu. Garsonun anasına sövdün.
<laughs>
Herif çay getiriyor. Tam böyle çay getirecek şuradan çıkıyor ya. Amına korum senin ha falan diyor. Ağzına sıçtı. Ya Burçay'ın bir tiki var işte.
Şeyde sopa yiyecektik mekanlarında.
Ağzına sıçtı adamın. Çocuk da gülüyor garibim hani tanıyorlar da beni. Ee, bir benle konuşuyor Burçay dönüyor mesela. Ben de konuşuyor ya böyle.
Yapma.
Dur lan bir şey yapmadım. <laughs> Te- tetiklemiyor anlatmıyorum.
Tetikleme, anlatma bana. Ne yapıyorsun orospu? <laughs> Aklım gitti ama. Çete bakıyordum.
Ya benim de kanım işte böyle anladın mı hani çok gıcık oluyorum tiki olan insanlarla uğraşmam. İnsanın içine uğraşısı geliyor.
Yapma hacım yapma.
Bir şey, bak hiçbir şey yapmıyorum. Bak. <laughs> Oğlum bir şey yapmadım bunu.
Bak konuyu açtın.
Yayında izleyen ne yapacağım sana?
Açtın.
Rating mi yapacağım?
Boku çıkmadı.
Tik tik. Oğlum bir şey yapmıyorum.
Sikerim bak, hayır hayır.
Hayır hiçbir şey yapmıyorum.
Bak geriliyorum, boynum ağrıyor sonra.
Dokunmuyordum bile.
Bak tetikleme beni, boş boku çıkıyor.
Tamam. Oğlum tetik.
Boku çıkıyor bak, yapma.
<laughs> Tamam sustum. Hayret bir şey ya. <laughs>
Amına koro. Ben giderim bak ya, vallahi giderim.
Gitme lan şaka vallahi.
Giderim giderim bak.
Şerefsizim yapar mı? Oğlum ya benim ne anlık benim.
Sikerim amına koy. Rahat dur.
Oğlum bak.
Cidden bak dalıyorum.
Ne yapayım? Ellerimi buraya mı koyayım? Ne yapmamı istiyorsun şu an?
Götüne sok. Bak beni sinirlendirme.
Kuruldun şu an sen.
Amına koyayım senin ya.
<laughs> Öte nerede durayım lan?
Git şurada öte dur. Arkan dönük dur böyle bak.
Muazzam. <laughs> Hayır bir de sonra kendine de gülüyor biliyor musun?
<laughs>
Kendi siniri bozuluyor. Durduk yere küfür ediyor bana ya. Dün ne, ne kadar hakaret duydum ya. İnsan arkadaşına bu kadar söver mi?
Amına koyayım.
<laughs> Amına koymam ya sen de.
Ya oğlum bak bak. Hareket etme fazla ya. Çok hareket etme.
Bir şey söyleyeyim mi? Noobstar'ın biri su savaşı yaptığımız şey var ya.
Evet. Evet. Evet.
Onu açayım mı? Kafa dağılır.
Tamam aç. Aç aç.
Orada tik şeylerini açayım mı?
Ya ben, ben gideyim istediğin ya.
Gitme lan. Dokunacağım.
Tamam.
Korkma. Gitme. Va- vallahi gitme.
Yapma. Tamam.
Yani senin orada dondurma çubuğu yazman adamı etkilemiyor. Onu görmesi lazım. Gacırt diye falan.
Ananın amı yani.
<laughs> Ya oğlum çok ayıp ama bak.
Oğlum sikerim bak.
<laughs> Çok ayıp Burçay. Bak kardeşim gel.
Ya.
Bak otur otur gel. <laughs> Otur oğlum. Ayıp ya. Yayın, yayını terk et.
Tamam.
Çok karşıyım. İnsanların birbirine, birbirine bu tarz küfürler etmesine çok karşıyım. Burçay'ı kınıyorum.
<laughs> Bir de beni kınıyor.
Anladın mı? Bak en hassas olduğum noktalardan biri. Yakıştıramadım. Vallahi yakıştıramadım. Gel hatırla hatırla, vallahi yapmayacağım.
Pezevenk ya. Düzgün duralım.
Bak oğlum hiçbir şey yapmıyorum sen.
Konuyu başka bir
Dün, dün de hiçbir şey yapmadım sana.
Ama işte bak o öyle olmuyor işte. Onun bir şeyi var amına koyayım. Sen az piç değilsin bak.
Tamamdır.
Ne piçliğimi gördün lan bugüne kadar?
Ya sen biliyorsun bak beni. Yani seni bir tanıyoruz yani. Yapma. Yapma bak. Triggerladın, açtın yine o şeyi. Dün zaten bak ben bunu uzun süredir yaşamıyorum. Amına kodumu. Yapma. Yapma bak Tuğkan. Gerçekten bak sinirleniyorum.
Neyse tamam.
Sonra böyle agresifleşiyorum. Yapma.
Kalbimi kırdın neyse.